Merhaba Tuna Işık izleyicileri. Herkese bol şanslar şimdiden. Yarın Urfa yarışında üç tane maiden yarış var. üç tane maiden yarışında üç tane tuttuğum sürpriz at var. Onları vereceğim. O atlarla ikili, çifte, sıralı ikili oynamanızı tavsiye ediyorum. Günün ilk yarışında yedi numaralı Uçkanoğlu. At ilk yarışında favori çıkmıştı. Son yarışında da aç, e, şartlı yarış atlarıyla koştu. Startta kaldı. İkidir startta kalıyor. Eğer ki yarın starttan iyi çıkarsa bu at ya birinci olur ya ikinci olur. Ona göre değerlendirmenizi muhakkak yapın bu atla ilgili. Günün üçüncü koşusunda bir numaralı Atik Hasan. Bence bu at ya birinci olacak ya ikinci olacak. Bu atın arkasına da önüne de çifte basın olarak düşünüyorum. Günün son meydanında sekizinci koşu iki numara Dede Soylu. Bu at da hazırlıkları iyi, çalışmaları yerinde ve üzerindeki çocukla kendisi çalıştırmış, kendisi biniyor. Bu at da büyük bir ihtimal ikiliden düşmez olarak düşünüyorum. Bu saydığım üç tane atı da muhakkak değerlendirmenizi yapın. Herkese bol şanslar şimdiden. Ona göre bir altılı kurarsanız İnşallah güzel bir program olur. Herkese iyi geceler şimdi.